Arkadaşlar yüz elli beşinci videomuzla birlikte çok güzel bir seriye başlıyoruz. Pasif cümleler serisine başlıyoruz. Arkadaşlar pasif yapıları biz Türkçe'de çok sık kullanıyoruz. Çünkü günlük hayatta ya da yazarken, okurken hangi seviyede konuşursak konuşalım, söylediğimiz cümlelerin yarısı aktif, yarısı pasif. Yani Türkçe'de biz buna etken edilgen diyoruz. Tabi bu dil bilgisi tanımlarını bilmeme gerek yok. Aslında ilk altı cümlede bunun neden ihtiyaç duyduğumuz bir yapı olduğunu çok net şekilde göreceğiz. Bu videomuzda öncelikle meselenin mental olarak hazırlığını yapacağız. Bu nedir ve neden ihtiyacımız var? Daha sonra İngilizce'de bu yöntem nasıl yapılıyor, bu anlamlar nasıl veriliyor, onu yaklaşık on video şeklinde çok detaylı şekilde göreceğiz. Öncelikle yeşil olan yeşille noktalandırılmış cümlelere dikkat etmenizi istiyorum. Bunlar arkadaşlar pasif cümleler olacak. Yani nedir bu pasiflik? Bu cümlelerden daha net anlayacağız. Şimdi şöyle düşünelim ve okumaya başlayalım cümleleri. Cümleleri tamamlamak isterken otomatikmen bazı değişiklikler yapacağız. Bunları aslında biz Türkçe'de çok sık yapıyoruz ve neden ihtiyacımız olduğunu şimdi göreceğiz. Bardak yere düştü ve kırıldı deriz, doğru mu? Kırdı demeyiz. Bardak yere düştü ve kırıldı. Ama bir alttaki cümlede kardeşim vazoyu kırdı. Bakın arkadaşlar bir tanesinde eyleme maruz kalan şey merkezde. Yani bardak yere düştü ve kırıldı. Çünkü burada bardak herhangi bir eylem gerçekleştirmiyor. Bardağın yaptığı, bardağın aktör olarak kullanmıyoruz. Sadece bardağın maruz kaldığı bir eylemden bahsediyoruz. Ama ikinci cümlede kardeşim vazoyu kırdı derken kardeşimin yapmış olduğu bir eylemi söylüyoruz. Yani aktör var. Bir tanesinde aktör var, işi yapan var. Bir tanesinde ise işe maruz kalan ya da o eyleme maruz kalan şey var. Bu maruz kalan şey insan da olabilir, bir nesne de olabilir, önemli değil. Ama bir tanesinde eylemi yapan aktörle birlikte söylüyoruz. Diğerinde ise eylemi maruz kaldığı şeye e, ithafen söylüyoruz. Yani böyle bir fark var. Bakın aşağıdaki ikili karşılaştırmada da çok net göreceğiz. Çayı gömleğime dök. Biz ne deriz buraya? Çayı gömleğime döktüm deriz, doğru mu? Çünkü bakın cümlenin gidişatından bu işi benim yaptığım anlaşılıyor. Çayı gömleğime döktüm ya da döktü. Başkası döktüyse döktü deriz. Biz döktüysek döktüm deriz. Ama aşağıdaki örnekte çay üzerime dök Döktü demeyiz burada. Çay üzerime döküldü. Bakın burada çay bir eylemi yapmıyor. Çay sadece bu eyleme konu. Ama yukarıda çayı dökme eylemini bizzat ben yaptım. Ben gerçekleştirdim eylemi. Birinde eylemi yapan var, birinde ise eyleme maruz kalan var. Eylemin konusu var. Yani biz Türkçe'de bu yüzden ihtiyaç duyuyoruz buna. Üçüncü karşılaştırmamızda çok net gösterecek. Polis şüpheliyi, bakın polis şüpheliyi yaka, yakaladı deriz, doğru mu? Polis şüpheliyi yakaladı. Çünkü polis bizzat bu yakalama eylemini yapacak. Bu işi gerçekleştirecek. Ama bir alttaki cümlede hırsız sabah yapılan operasyonda yakalandı. Hırsız yakalandı. Bakın burada hırsız yakalama eylemini yapmıyor. O eyleme maruz kalıyor. Demek ki arkadaşlar bir eylemi yapan, o eylemi gerçekleştiren biriyle söylüyorsam aktif bir cümle kuruyorum. Yoksa eyleme maruz kalan şeyi söylüyorsam pasif cümle kuruyorum. Türkçe'de bu bu şekilde işliyor. Aynı mantık İngilizce'de de geçerli. İngilizce'de de bardak yere düştü ve kırıldı. Bunun felsefesini göreceğiz ya da polis şüpheliyi yakaladı. Bunu derken aslında bugüne kadar öğrendiğimiz tüm kurallarda biz aktif yapıları temel aldık. Her ne kadar pasif örnekler kullansak da onları daha sonra pasif konularında göreceğiz diye geçiştirdik. Ama şimdi bütün yönleriyle öğrenmeye başlıyoruz. Aslında pasif cümleleri öğrendiğimizde bugüne kadar öğrendiğimiz tüm kuralları iki ile çarpmış olacağız. Yani bugüne kadar öğrendiğimiz tüm kurallarla hem aktif cümle yazabilirim hem pasif cümle yazabilirim. Zaten pasif konusunu işlerken her bir kuralın pasifini ayrı ayrı göstereceğiz. Peki neden ayrı ayrı? Çünkü arkadaşlar İngilizce'de pasif yapma kuralı kullandığımız tense ve kurala göre değişiyor. Ama Türkçe'de daha basit. Nasıl daha basit? Bakın aşağıdaki karşılaştırmaya bakalım. Vurdu, vuruldu. Kırdı, kırıldı. Öldürdü, öldürüldü. Bakın arkadaşlar fiillere ıl, ül, ol bu tarz ekler getirerek yani ı, l, u, l yani kelimenin fonetiğine göre değişiyor. Sadece bu eki eklemem yeterli. Bu pasif yapıyor. Eğer ki kelimenin kendi içerisinde L harfi varsa o zaman da çaldı, çalındı, solladı, sollandı. Bakın burada da arkadaşlar kelimenin kendi içerisinde L harfi geçiyorsa kulağa doğru gelmesi için biz de fonetik olarak ne yapıyoruz? In, ün, un, an bu tarz ekler getiriyoruz. Sadece bu eklerle yapıyoruz. Hangi tenste olursa olsun biz Türkçe'de bunlarla pasif yapıyoruz. İngilizce'de de farklı eklerle pasif yapılıyor. Ancak bu kuralları öğrendiğinizde pasif yapmak o kadar kolay olacak. Eğer ki Şüpheli yakalandı diyecekseniz pasif kural uygulayacaksınız. Polis yakaladı diyecekseniz aktif kural uygulayacaksınız. Bu kadar basit. Yani Türkçe'de vurdu demeye de ihtiyacımız olabilir, vuruldu demeye de ihtiyacımız olabilir. Ya da solladı diyebilirim ya da sollandı diyebilirim. Öldürdü diyebilirim ya da öldürüldü diyebilirim. Çünkü birisinde öldüren katilden bahsediyorum. Diğerinde öldürülen mağdurdan ya da maktulden bahsediyorum. Yani hangi açıdan yaklaştığım önemli. Bu aynı durum İngilizce'de de geçerli. Şimdi sırasıyla şimdiki zamanla başlayarak tüm tense'lerde, modal'larda ya da diğer öğrendiğimiz kurallarda nasıl pasif yapılıyormuş tek tek göreceğiz arkadaşlar.